Sizlerle yeni PUBG Mobile videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Önce kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Bugün sizlerle yine arena açıksa arena atacağız. Pro vs şeyleri deneyeceğiz arkadaşlar. Pro vs neydi ya? Heh. Neydi ya? Pro vs arkadaşlar ben unuttum. Bence yorumlarda yazın. Pro vs neyse bilirsiniz işte. Pro vs şey atacağız işte. Arkadaşlar unuttum ismini ya. Pro vs Nob, ha Nob. Pro ve Nob. Evet abi buldum Nob. Heh, Nob. Tamam. Başlayacağım arkadaşlar. 4 saniye olmuş. 1. Ne? Bu neymiş? Arabaya bak, takas edilebilir. Aa. Hiç olmazsa. Başla. Geç. Başla. Geç. Çalıştı. 6. Nasıl? <laughs> Bir şey olmaz arkadaşlar, gelmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi yine bakalım açıksa mod. Silah oyunu açık değil yani kütüphane. Şimdi arkadaşlar takım ölüm maçına giriyorum. Aa yok, takım ölüm maçım değil ya. Hı. Arenaya girdim. Arena eğitimi. Allah. Evet arkadaşlar başladım şimdi. Vallahi ben böyle lootumu EPS M24. Ben Kar 98 ve M24 oynayacağım. Arkadaşlar şu adamları sesini kapatacağım. Kapa. M24. Kar. Arkadaşlar. Birisini öldürmedim. Şimdi M24'ün yerine AVM alıyorum.
Nereden bu? Oğlum vurmayın lan, vurmayın. Nereden? Oğlum giremiyorum. Bir kill aldım. M24 ile çünkü AVM sayacağım onu. Arkadaşlar AVM'yi M24 sayacağım. Oha Ahmet ne? Yedi ne ya? Ne yedi Ahmet bu sana? Aman olmaz böyle bir şey. Şimdi kara geçelim. Puh ananı. Bunu kar saydım. Ya. M24. Oha ya, ben öldürecektim. Yerde bir tane adam vardı.
The blue team is in the lead.
Arkadaşlar adamlara fark attık. Ananı. Ama hala ben 4 kill'de kaldım arkadaşlar. Şimdi 5 kill olacağım. Bakın.
Killing spree for the blue team.
Oğlum yere yatacağım ya. Hemen baba yok.
Reloading.
He, 6. Lan oğlum TSK Bereli. Heh, benim. TSK Bereli benmişim zaten. Kendi ismimi söylüyorum.
Reloading.
Adam daha yere yatmadan öldü lan.
Red team doesn't have a lot of time left.
Oğlum hep böyle hileler açıyorsun.
Killing spree for the blue team.
Hay sizin hilenize. Adamlar hile değil, gece kanalını açmışlar.
Blue team victory.
Ya 8 günde ya. Oynadılar güzel. En son ben olmayayım. Lütfen. Ya ama bomba 4 mü? Bomba 6. Bomba 5. Ya en sonunda ben varım ya. M24 ve karla oynamak çok zormuş. Arkadaşlar bir tane daha arena atıyorum. Bunu kaybettik. Yani ben en sondayım. İkinci sırada olmak istiyorum. Ya birinci ya da ikinci. O yüzden bu sefer M416 şey oynayacağım. Neydi ya? Nerede boş ver. M16 M762. M762 ve şey oynayacağım. Şurada var. Bakın neydi? M16. Neydi ya onun ismi?
Team match. Let's go.
First point for the red team.
Reloading.
Oha. Oğlum hiçbiriniz bir şey öldüremediniz. Ananı. Ya oha ya.
Ya oha vurdum ya. Hile oğlum. Kur'an çarpsın hile lan. Hep hile, hep hile, hep hile ya. Abi yine mi ya? 3 kişi, sadece 3 kişi aldık lan. Keşke bununla başlamasaydık.
Target down. Kill. Cover me.
Hay senin yapacağın.
Reloading.
Oğlum bu ne lan? Tam bana mı denk geldi? Oğlum bu ne ya? Hep beni öldürüyor. Vallahi şu. Vallahi neydi ismi? Macera Hüseyin. Maceracı Hüseyin koy. Hüseyin koyacaktı, Hüseyin oldu.
The red team is
Lan Bibo! Bibo bu. Vallahi yemin ederim Bibo. Bibo. Ay Bibo. Ye İbo ye Bibo. Oğlum bana ne lan, haksızlık. Ya. Hay Allah'ım, hep beni öldürüyor şu PL Polo. Neyse. Adam diye yok diye dalıyor bize ya.
Killing for the red
Hay ceza. Oğlum bu ne ya? Adamlar bize resmen 1 milyon fark attı lan. Vuramazsın. Yasaktır.
Cover me.
Dur bakalım bomba atabilirsem. Hop. Tam denk. Ah çarpmadan geldi.
Reloading.
Hadi. Hadi çık. He adam yok mu? Ya oğlum. Ya vallahi delireceğim artık ya.
Koyunun avradını.
You're losing the game.
Oğlum bu ne? Adamlar yine mi yenileceğiz ya? Yine yenilgi. Bak şimdi. Ben öleceğim ki. Önce ben öleceğim. AVM'yi alayım da siz gününüzü göreceksiniz.
Nice shot.
Gitti. Tamam. Kask alabildim. Hadi. Aldım, tamam. Aldım. Alamadım. Aldım. Hadi. Aldım.
Half of the match is over.
Hay senin puh oynayacağım.
Red team is in the lead.
Abi o.
Victory.
Ha yine kaybettik ya. Ya yine mi? Adamlar 0 leş yapmışlar. Ben 6 leş. Combo 3. Oğlum bu olmadı ya. Arkadaşlar bu olmadı. Ama neyse ki bir şey olmaz. Kaydedelim bunu. Allah'ım kapat.